Herkese merhaba arkadaşlar. Personel Trader ekibinden Analizer ben. Bugün tarih 2 Kasım 2022, saat akşam 21 ve Türkiye saatine göre 21 ve 21.30'da FED tarafından önemli açıklamalar var. Saat 21'de FED faiz kararı açıklanacak. 21.30'da ise FED Başkanı Powell'ın konuşmasını dinleyeceğiz. Önümüzdeki süreçte bizleri neler beklediğine dair konuşmasının içinden ayıklamalar yapmamız gerekecek. Ve beklenti dahilinde 75 baz puanlık faiz artışıyla beraber piyasada neler olduğunu gözlemleyeceğiz. Fakat bu işin temel kısmı, teknik kısımda bizleri neler bekliyor, bunu anlatmak için ilk videomuzda karşınızda olacağım. Öncelikle YouTube'daki ilk videomuz olacak bu. Bundan sonrasında buna benzer içerikler, verdiğimiz işlemler ve güncel piyasa analizlerini hep beraber sizlere paylaşacağız yapıp 3 kişilik bir ekibiz. Farklı farklı içerikler hazırlayacağız. Önümüzdeki süreçte airdroplar ve diğer para kazandırabilecek kripto uygulamalarıyla alakalı da videolar hazırlıyoruz. Bunları da sizlerle paylaşacağız. Amacımız bildiğimiz her şeyi sizlere de dilimiz döndüğünce anlatabilmek olacak. Şu an için öncelikle Bitcoin tarafına geçelim. Grafiğimiz Ethereum'daydı. Bitcoin'de 2 saatlik grafiğimiz üzerinde arkadaşlar gördüğümüz şekilde bir yükselen bir fiyat grafiği içerisindeydik. Fakat fiyat geriye doğru çekildi. Henüz bir market kırılımı yok. Yani market düşecek diyebileceğimiz bir durumda değiliz. Bununla alakalı da buradaki demand bölgemiz, yani talep bölgemiz önemli bir yer oluşturuyor. Buranın altına veya bu bölgeye henüz hiç test etmedik. Muhtemelen şu anda saat 17 çeyrek, 1,5 saat sonra, 1 saat 45 dakika sonra FED tarafından gelecek faiz kararıyla beraber öncelikli olarak şöyle bir hareket bekleyeceğim arkadaşlar. Fiyatın 20.100'lere ve 20.000 seviyesine düşmesini ve buradan da yukarıya kadar yükseleceği bir grafik hareketi bekleyeceğiz. Burada da hedefimiz 21.500 olacak. Fakat bunu yapmak istemeyebilir. Gelecek olan açıklamanın seyrine göre her şey değişebilir. Ne gibi bir şey bekliyoruz, ne olacak, ne bitecek, buna net bir şey söylemek doğru değil. Fakat teknik anlamda bu bölge yani 20.200 ila 20.000 seviyesi fiyatı tutacak bölge olarak görünüyor. Yani gelecek olan haberden kaynaklı fiyatın geriye çekilmesi durumunda fiyatın buradan yukarı doğru tepki almasını bekleyebiliriz ve long pozisyon bakabiliriz. Fakat tam tersi olursa ne olacak? Fiyat önce yukarıya gitmek isterse, bakın burada bir çizmiş olduğum düşen bir trend var ve aynı zamanda burada bir likidite birikimi var arkadaşlar. Şöyle şunu kapatayım. Yani buradan short açanlar, buradan short açanlar, buradan short açanlar var ve bunlar stop olmadı. Şu anda da açıklamadan dolayı muhtemelen stoplarını ya girişte tutuyorlardır ya da parçalı şekilde kar alabilecekleri bölgelerde tutuyordur. Market aşağıya daha fazla gitmek isteyecekse buraları bir süpürmek isteyecektir arkadaşlar. Yani o zaman da nasıl bir hareket bekleyebiliriz? Şunu bir kaldıralım. Bu yukarı senaryolu beklediğimiz hareket için geçerli hareketti.
O zaman da şöyle bir şey bekleriz arkadaşlar. Fiyatın önce yukarıdaki bu bıraktığı bölgenin süpürmesiyle 21.200 seviyesine kadar yükseliş yapıp bu bölgeyi daha aşağıya götürecek bir hareket bizlere izletebilirler. O yüzden iki taraf için de pozisyon alıyorsanız bekleyeceğiniz yerler short için şu bölgeler olacak. 21.200 ve 21.500 bölgesi. Long bakacaksanız eğer açıklamayla beraber bu bölgedeki kutuyu değerlendirip long pozisyon alabilirsiniz ve bu long pozisyonda da stopunuz mutlaka şurada belirttiğim 19.950 altında, yani daha garanti olması için fitille stop olmamak için de 19.900'ü stop olarak kendinize belirleyebilirsiniz. Yukarıda ise hedefiniz 21.500 seviyesi veya 21.200 seviyesinden parçalı şekilde kar alabilirsiniz. Short pozisyon bakan arkadaşlar ise hemen biraz daha büyük perspektiften bakalım. 21.500'den pozisyonlarını short olarak açacak arkadaşlar ise stoplarını 22.000 seviyesine çekmelerini önemlidir. Diğer türlü riskli bir durum içerisinde kalabilirsiniz. Ters bir durumda kalabilirsiniz. Stopsuz mutlaka işlem yapmamamız gereken bir gündeyiz. Bugün için gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden tecrübeli değilseniz, hızlı değilseniz veya riske atacak bir paranız yoksa bugün işlemden uzak kalmanızı öneririm. Çünkü market kaçmıyor. Buranın aşağısına inersek daha yukarı bölgelerden short pozisyon bakarız. Buranın üzerine çıkarsak işte daha aşağılardan long retest alanları bakarız ve fırsat buluruz. Bu fırsatlar kaçmıyor. Acele etmenin de anlamı yok. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize de bol kazançlar diliyorum. Ama dikkat etmenizi önemli rica ediyorum. Biraz saçma bir cümle oldu. <laughs> Farkındayım. İlk videonun heyecanı olarak mazur görün. Maruz görün. Aslında daha doğru. Beklediğimiz hareket bu şekilde. Umarım faydalı olacaktır. Bir de Ethereum tarafında çok soru geliyordu. Ethereum tarafında da yine benzer görüntümüz var. Ethereum'da da destek için beklediğimiz bölge 1505 ila 1495, yani 1490 seviyesi diyebiliriz. Şöyle biraz daha aşağıya çekersek evet 1500 ila 1485 arasından bir market dönüşü görebiliriz. Yani onda da yine bu şekilde bir hareket gelebilir. Veya yine yukarıdaki likiditeleri almak isterse onda da şöyle bir hareket görüp aşağıya çakılma görebiliriz. O yüzden de gelecek olan bölgelerimiz belli. Yani önemli bölgelerimiz Ethereum tarafında 1650 civarı short bakılabilir ve 1500 ila 1485 bölgesi civarında long bakılabilir. Şu an için beklediğimiz bölgeler buralar. Açıklamayla beraber çok sert hareketler gelecektir. Yani şöyle bir mum gelebilir arkadaşlar. Bir anda aşağıya ve yukarı veya bunun tam tersi şeklinde ciddi yükseliş ve düşüş hareketini aynı anda görebiliriz. Market süpürmek isteyecektir İki tarafta. Lütfen bu süre içerisinde açıkta pozisyonunuz varsa pozisyonunuzdaki riskinizi lütfen küçültün. Kârdaysanız kar alın, girişinize stop çekin. Çok daha fazlasını kazanmayı düşüneceğiniz bir markette değilseniz, zarardaysanız da bu zararınızı minimize etmeye çalışın. Maliyetinize yaklaştığı ilk fırsatta işlemden çıkmaya çalışın. Çünkü daha güvenli, daha safe bir markette daha güzel, daha rahat, kafanızın ağrımayacağı işlemler alabilirsiniz. Daha rahat hareket edersiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.